Çıktıktan sonra da güzel planlarımız var. Yani bu bir savaşsa savaş yapacağız. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Burada bitmemesi lazım. Bir iki aya kadar da ve bilgiler de gelen bilgiler de emareler de o yönde bir yasa tasarısı gündemde, o yasayla bizi çıkaracaklar.
2 sene şu, belki bir sene işte. Biz buradan eğer çıkarsak bu dışarıdakilerle de çok ciddi bir hesaplaşmamız olacak. Çok ciddi. İlk şeyimiz ne biliyor musun? Aç kalacak. Bak söyleyeyim, aç kalacak. Öyle başlayacak zaten. Bu kadar da boş değiliz yani. Bir iki sene içerisinde. Bu manzara tam tersine dönecek. Bak söylüyorum. Bunu dersin ki abi bir paşam söylemişler. Ve bunlar kaçacaklar. Bu ülkeden kaçacaklar. Çok. Ve vallahi çok farklı. Ciddi mücadele olacak. Yani bunun nümayişinde çok can yanacak. Neler var, neler şu anda bizim bildiğimiz neler var. Yani Almanya başka bir şey söylüyor, Amerika başka bir şey söylüyor. Alman istihbaratı var, CIA var, MOSSAD var. Onun için onlar şimdi çok büyük çalkantı içindeler. Çok. Çok ciddi. Tıkandılar. Bizde de hesaplaşma olacak. 2 sene şu, belki bir sene işte. Biz buradan eğer çıkarsak bu dışarıdakilerle de çok ciddi bir hesaplaşmamız olacak. Çok ciddi. İlk şeyimiz ne biliyor musun? Aç kalacak. Bak söyleyeyim, aç kalacak. Öyle başlayacak zaten. Bu kadar da boş değiliz yani.
Kınından çıkmış bir kılıç gibiyiz.
Savaşa devam edeceğiz.
Bugüne kadar nasıl mücadele yaptıysak bugünden sonra da o mücadeleye devam edeceğiz. Buna emin ol.
Yapmış olduğumuz bu mücadeleden bizi geri döndüremeyecektir.
Cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız.
Bunların karşılığını görecekler.